Evet sevgili izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza İstanbul Maltepe bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere MEBRULİM ev yemeklerinden sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Ebru Hanım bulunmakta. Dilerseniz öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım. Bu işe nasıl başlangıç yaptığımızı sevgili izleyenlerle paylaşalım. Hemen ardından da marka olarak ne gibi hizmetler veriyoruz kısmını detaylandırarak paylaşmanızı isteyeceğim.
Teşekkür ederim. 81 İstanbul doğumluyum. Ev hizmetleri olarak, ev yemekleri hizmetleri olarak tabldot ve personel yemeği hazırlamaktayım. Tüm personellere, İstanbul dahilinde tüm personellere sulu yemek, çorba, ana yemek, pilav, makarna, salata, 4 çeşit ve ızgara çeşitleri olarak hizmet veriyorum. Şu anki sürecimizde mikrodalgada ısınan kapaklı sızdırmaz tabldot kaplarla, kuryelerle hizmet veriyoruz. Sonraki sürecimizde de 100 kişi, 250 kişiye kadar kapasitemiz var. Daha sonraki planlarımız içerisinde de sayımızı arttırıp yerinde hizmet ve yerinde üretim olarak da devam etmek istiyorum.
Genel olarak toparlamanızı istiyorum. Buradan sevgili izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Yemeklerimizi tercih etsinler, denesinler. Biz İstanbul'da çok büyük bir firma olarak başlangıç yaptık. Çok kısa bir zaman içerisinde 250 kişi gibi bir kapasiteye ulaştık. Bu kapasitemizin daha da artacağını biliyoruz ve bizimle birlikte sağlıklı bir şekilde yemeklerine devam ederek hayatlarını sürdürebileceklerine inanıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Size ve ekibinize başarılar diliyorum Ebru Hanım.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.